Herkese merhaba, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videonun başlığından da anlaşıldığı üzere size bir şampuan önerisi yapmaya geldim. Memnun kaldım mı? E, sonuçları ne oldu? Ya da kullanırken nasıl zorluklarla karşılaştım? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Eminim birçoğunuz kullanmıştır. E, ama şundan da eminim, kullananları olduğu kadar kullanmayanları da var. Bir de benim gözümden dinleyin istedim. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Şampuanımızın markası Tatam. İşte burada. <laughs> Çok ışık geliyor. Hop, işte burada. Love Beauty and Planet. Arkadaşlar bu şampuan e, görmüş olabileceğiniz en temiz içerikli şampuanlardan bir tanesi. İçerisinde hiçbir şekilde silikon, paraben hiçbir şey içermiyor. Vegan bir şampuan zaten. Şöyle içindekilerden biraz bahsetmek istiyorum. Paraben yok, silikon yok, sülfat yok. Bir sürü bir sürü bir sürü bir şey yok ve organik. Okey? Bunda tamam mıyız? Organik bir şampuan. Ee, bunu alalı yaklaşık iki haftayı geçti. Yani üç haftaya girmedik ama iki haftaya geçti. Bayağı şuraya geldim yani, bitirmek üzereyim. Bendeki boyalı saçlar için şampuan. Yani bunun şöyle bak bir tane daha aldım ben. Bu neliymiş böyle? Bu da e, bakıyorum saçlarınızı besler. Onarılmasına yardımcı olur. Bunda herhangi bir şey yazmıyor. Ama şu elimdeki pembe olan boyalı saçlar için. Bu değil. <laughs> Bu değil. Buna daha başlamadım. Fakat e, şundan bahsetmek istiyorum. Bu şampuanı tanıtan birçok kişiyi gördüm. Memnun kalanlar kadar kalmayanlar da var. Ben de bir denemek istedim. Biliyorsunuz saçımı uzatma sürecim. Allah'ım Sağır Sultan bile duydu. Her boku sürüyorum yani. Her şeyi deniyorum. Bir şampuan bitiyor, diğerine geçiyorum. Bir sürü bir sürü şeyler deniyorum. Bu şampuana da fırsat vermek istedim. İlk baş biraz gözüm korktu yani. Yalan değil. Çünkü yorumlarda baktım, kimisi demiş işte köpürmüyor. Kimisi demiş keçe gibi yapıyor, öyle böyle bilmem ne. Yani kimisi ya tepeye çıkarıyor ya da dibe gömüyor arkadaşlar. Arası yoktu. Onun bunun lafıyla değil, benim lafımla hareket edin bence. Çünkü gerçekten doğrucu Davut kesildim. <laughs> Her şeyi en ince ayrıntısına kadar bakıyorum, gözlemliyorum ve size dosdoğru aktarıyorum. Şimdi öncelikle bu şampuandan memnun kaldım. Neden memnun kaldım? Şampuan görebileceğiniz en temiz içerikli şampuanlardan bir tanesi. Ee, şöyle bir eksisi var. Evet, saçı gerçekten keçe gibi yapıyor ve bu bendeki boyalı saçlar için özel olan bir şampuan. Diğerlerinin içeriğine bakmadım. Hatta almışken iki tane aldım. Bu normal. Yani bunun içinde herhangi, yani içeriğinde herhangi bir şekilde bir şey yazmıyordu. Fakat bu boyalı saçlar için. Önce bunu denemek istedim. Saçlarım zaten benim yıpranık. Yani zaten zorlu bir aşama geçiriyoruz. Bakın boyatmıyorum bile dinlensinler diye.
Ne hale düştüm. Saçlarım köpürdü. Bak bunu da e, şimdi iyi de öldür hakkını yeme. Kimisi demiş hiç köpürmüyor bilmem ne falan da bayağı hatır hatır köpürdü. Tabii ki duşa ilk girdiğinizde ilk yıkamanızdaki köpürme ile üçüncü yıkamadaki köpürme bir olmuyor. Bu da aynı şekilde ama o hazzı alıyorsunuz. Yani köpük köpük oluyor. O böyle temiz hissi alabiliyorsunuz. Fiyatı gayet uygundu bu arada. E, ben indirimdeyken ya yirmi altı ya da otuz liraya falan aldım. Öyle çok e, uçuk fiyatlı bir ürün de değil. Ayrıca e, ürünü sadece bir hafta kullanıp gelip burada size anlatmak istemedim. Ürünü yaklaşık iki haftaya geçik bir süredir kullanıyorum. Yani bayağı şans verdim ve memnun da kaldım yani. Muhtemelen ikincisini de ben kullanacağım. Evdekilere yem etmeyeceğim. <laughs> Ya da yeni bir şampuana geçiş yapmayacağım. Yalnız ben bunu yine her zamanki gibi uzatıyorum ya hani bu saçları. Allah vere artık uzasalar. <laughs> Yine içine doğum kontrol hapını kırıp kırıp attım. O şekilde kullandım. Yalnız arkadaşlar bu şampuan evet keçe gibi yapıyor. Hatta keçeden kastım ne biliyor musunuz? Bayağı dipten uca bir keçelikten bahsediyorum. Yani e, açılmıyor. Saç kremsiz ya da işte o saç açıcı spreyler haricinde o saçınız hiçbir şekilde açılmaz. Siz bana güvenin. Onun dışında gayet temiz bir şampuan olduğu için öneriyorum. Çünkü e, piyasadaki diğer şampuanların içinde bakın ben bir tane madde görmüştüm. Unuttum. Onu aklıma gelirse hemen yan tarafa koyacağım. O madde içeren tüm şampuanlar zaten saçın dökülmesine e, dökülmesini sağlıyor. Bu şampuanda hiçbir şekilde dökülme yaşamadım. Ki benim saçım oluk oluk tarakta böyle e, saçlar kalırdı. Bakın keçe gibi yapıyor ama saç dökülmesi yapmıyor. Duştayken de yapmıyor. Duştan çıkınca taradığımda da yapmıyor. Ama saç kreminizi sürmeyi unutmayın. Ya da ne bileyim işte maskedir, o saç açıcı spreyler falan mutlaka bir destek gerekiyor diye düşünüyorum. Gayet olumlu sonuçlar aldım. Hiç böyle beklemiyordum. Çünkü o yorumlar o kadar gözümü korkuttu ki. Yani kimisi demiş işte yok açılmıyor da, yok temiz hissi vermiyor, işte köpürmüyor bilmem ne falan. Yani biraz korktum açıkçası. Ama bir şans vermek istedim. İyi ki de vermişim diyorum. Ha şimdi diyeceksiniz ki işte ne işe yarıyor? Ee, bir şampuan olarak bence tüm işlevleri bize veriyor diye düşünüyorum. Saçınızı temizliyor, saçınıza dökme yapmıyor. Ayrıca vegan bir şampuan. Bunun özellikle altını çiziyorum. Çünkü ben böyle şeylere biraz daha dikkat etmeye çalışıyorum. Aranızda bu şampuanı kullananlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Birlikte bilgi alışverişi yapalım. Ben de yorumlarınızı merak ediyorum. Ben beş üzerinden dört puan verdim. bir puanı da sadece saçımız açılmadığı için kırdım. Onun dışında gayet güzel bir şampuan. Alın tepe tepe kullanın. İndirimdeyken alın. Onun dışındaki fiyatlarını bilmiyorum ama yani yine nereden baksanız iki katı falan artıyordur diye düşünüyorum. Gratislerde, Watsons'larda bulabilirsiniz. Başka söyleyecek bir şeyim var mı? Hmm. Yok galiba. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum. Kucak dolusu öpücükler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.